Yeni yazdığımız Servisify uygulamasının nasıl kullanıldığını anlatmak için bu uygulamayı hazırlıyorum, videoyu. Servisify uygulamasına size verilecek olan kullanıcı adı ve şifrelerle giriş yapabiliyorsunuz. Uygulama 3 ana bölümden oluşuyor. Bunlar teknik destek, projeler ve raporlar. Burada sağa sola kaydırılabilen bir yer var. Bu sizin eklediğiniz görevler ya da sizin ilgilendiğiniz görevlere daha hızlı ulaşmanız adına yapılmış bir yer. Teknik destek kısmına girelim. Burada aktif görevler var. Yani buradaki görevler henüz tamamlanmamış. Burada tamamlanan görevler var. Yukarıdaki butona tıkladığımızda sağ üstte burada istediğimiz şeye göre, özelliğe göre filtreleme yapabiliyoruz. Bu aşağı yukarı oynatılabilen bir şey olduğu için dilediğiniz kadar uzunlukta olabilir o filtre. Mesela yeni bir görev ekleyelim. Yeni görev eklediğimiz zaman en başta şehir seçmemiz gerekiyor. Yani buradan proje, blok kat daire bilgilerini doldurmak zorunda değiliz ama eğer varsa tabii ki doldurmamız gerekiyor. Görev kategorisi seçeceğiz. Bu işte Protecno'da KNX arızası, işte Kontrfor arızası gibi eski uygulamada olan kategoriler ya da istenirse daha farklı kategoriler panel üzerinden eklenebilecek. Buraya ne kadar teknik destek ücreti almak istiyoruz? O yazılıyor. 200 lira yazalım. Aciliyet durumu yüksek olsun. Görev bilgisi deneme 1 olsun. Burada görevle alakalı irtibat bilgisi gireceğiniz bir alan var. Burası işte benim adım olsun. Telefon numarası da şöyle bir şey olsun. Devam edelim. Hayır, çünkü daha irtibat kişisini eklemedim. Önce şuna basmam gerekiyor. Ve devam ettim. Burada bana küçük bir özetini sundu görevin. Onaylıyor muyum? Evet, onaylıyorum. Ve görev başarıyla eklendi. Burada atıyorum bu eklenilen görevle ben ilgilenmek istiyorum. Bu görevle şuradan tekrar görevin üstüne basıyorum ve buradan ilgileniyorum görevle. Görevle ilgilendim şu an. Bu görev üzerinde geçmişte yapılan işlemleri görmek istiyorsak sağ üstte görev tarihçesi diye bir şey var. Baktığımızda yeni görevden devam eden görev kısmına gelmiş. Yani biri ilgilenmiş ve sistem kişisi bununla 7 Ocak 2021'de ilgilenmiş. Geri geliyoruz. Bu görevi bir de bırakalım. Artık bu görevi bırakırken bir şeyler yazmak zorundasınız. Neden bıraktığınıza dair. İşte zamanım yetmedi diyelim. Yetmedi. İşte deneme falan bir şeyler yazalım.
Görevi bıraktık şu an. Baktığımızda zaten tekrar bu görev şeye geldi. Yeni görev kategorisine döndü. Görev özetine baktığımızda bu sefer yeni görevden devam eden göreve gelmişti. İkinci sırada da devam eden görevden tekrar yeni göreve gelmiş ve buradaki açıklamasını görüyoruz. Bu görev üzerinde yapılan bütün değişiklikler görev tarihçesine kaydediliyor. Devam eden görevle az önce ilgilendim. Görevle ilgilendiğim için tekrar devam eden görev oldu. Şöyle de bir şey var. Burada irtibat kişisinin numarasının üzerine tıkladığım zaman direkt aramaya yönlendiriliyor. Böyle de bir istek gelmişti. O da oldu. Mesela bu görevi tamamlamak istiyorum. İşte ne zaman tamamladım bu görevi? Buradan seçebiliyorum tarihi. 7 Ocak'ta tamamladım. Servis ücreti aldım. Ne kadar aldım? 200 lira demişlerdi. 200 lira aldım. Çözüm bilgisinde işte deneme, deneme, deneme. Minimum 3 kelimelik bir açıklama talep ediyoruz burada. Devam edelim. Evet dediğim zaman bu artık tamamlanmış bir görev. Burada görebiliyoruz bu görevin özetini. Mesela buraya baktığımızda en son bütün hareketlerini görevin görebiliyoruz. Projeler kısmı var. Projeler kısmında uygulamadaki bütün projeleri görebiliyoruz. Yani o Protecto'nun eklediği. Proje ismine göre, şehre göre ve proje kategorisine göre buradan filtreleme yapabiliyoruz. Bu projenin şu an her projenin bir istenirse irtibat kişisi eklenebiliyor. İşte elektrikçisi olur, mimarı olur. Bu projenin irtibat kişileri buraya eklenebiliyor. Ve tekrardan buradan işte basıldığında aramalar yapılabiliyor. Ve bu projeye özel notlar atıyorum B projesine bakalım. Notları var mı? Hayır, yok. Bu projenin özel bir notu olsun. Özel not 1 dediğim zaman buradan gönderiyorum bunu. Ve bu proje notu artık eklendi. Projelere özgü belirtmek istediğiniz notları bu yere yazabiliyorsunuz. Bu da yeni olan bir şey. Ve bu yazdığınız notları herkes görüntüleyebiliyor projeye girdiyse ve siz eğer bunu silmediyseniz buradan proje notunu silebilirsiniz. Düzenlemelerini yapabilirsiniz buradan.
Projeler kısmı bu şekilde. Bir de raporlar kısmı var. Raporlar kısmı gün sonunda sizden beklenen raporları rahatça girmenizi sağlayan bir alan oldu. Buradan raporların ana sayfasında tarihe ve kullanıcıya göre filtrelemeler yapabilirsiniz. Burada mesela iki tane tarih seçtiğinizde 4 Ocak'la 7 Ocak arasında girilmiş raporları görüntüleyebiliyorsunuz. Atıyorum buradan temizlerseniz hepsini görürsünüz. Ya da 4 ile 8 Ocak 2021 arasında işte Servisify desteğin girdiği raporları görebilirsiniz ki öyle bir rapor girilmemiş. Yeni rapor oluşturacağınız zaman yeni rapor oluştura basıyorsunuz. Buradan geçmişe yönelik rapor üretimi de yapabilirsiniz. Fakat bunun bir sınırı var. Yani buradan 2 ay öncesinin raporunu şu an yazamazsınız. Sağ üstteki takvim butonundan buradan istediğiniz zamanı seçebilirsiniz. Uygulamanın izin verdiği ölçüde. Atıyorum bugünün raporunu girelim. En baştaki adımda, yani şurada gösterildiği gibi birinci sayfada benim bugün içerisinde tamamladığım bütün görevler burada sıralanıyor. Bu görevler otomatik olarak rapora ekleniyor. Bu sadece bilgilendirme amaçlı koyulmuş bir ekran ve buradan devam ediyoruz. Bugün içerisinde ilgilenip tamamlamadığınız bir görev olmadı diyor. Hatta şöyle yapalım. Geri gelelim. Şu görevle ilgilenelim ve bu görevi tamamlamamış olalım daha. <clears throat> Atıyorum zaman yetmedi, mesai saati bitti, kişinin evine gittiğiniz kişinin evden çıkması gerekti. Siz yetiştiremediniz bu arızanın bitimini. Ama bunun da rapora eklenmesini istiyoruz. Yeni rapor oluşturduğumuz zaman burada işte az önce bahsettiğim gibi tamamlanmış görevlerin hepsini görebiliyoruz. Devam ettiğimizde diyor ki işte bu görevle gün içinde ilgilendiniz. Burada detaylı bir açıklaması var zaten. E, isterseniz buna bir açıklama ekleyebilirsiniz. Neden tamamlanmadığına dair bunu. Girelim. Neden tamamlanmadı? İşte neden olsun? Evde değillerdi diyelim mesela. Onaylayalım. Bu açıklama eklendi artık. Burada zaten açıklamayı düzenleye döndü ve şurada evde değillerdi çıktı. Devam edelim ve bugün içerisinde görevlerde belirtilmemiş fakat yaptığınız işler. Ya hep aynı örnek veriliyor ama işte depoyu düzenlediniz mesela. Bunun görevlere ekleyemezsiniz burada.
İşte ya da atıyorum şirket arabalarından birini bakıma götürdünüz vesaire. Bunların hani o gün içerisinde kayıt altına alınmasını kolaylaştırmak adına faaliyet ekle diyoruz buraya üçüncü adımda. İşte depo düzenledim. Şöyle bir şey var. Kimi zaman da projelere gidiliyor fakat o projeler görevlere eklenmemiş oluyor. Yani gidilme sebebi görevlere eklenmemiş oluyor. Atıyorum bir kontrole gittiniz. Bir elektrik tesisatının kontrole gittiniz işte. Onu tekrar şu şekilde yapabiliyorsunuz. Elektrik tesisatı kontrolü dediniz mesela. Burada elektrik tesisatı kontrolü dediniz ama bu elektrik tesisatı kontrolü bir projeyle ilişkilendirilmeli. Notu yazdıktan sonra basıyorsunuz. Gittiğinizde işte B projesiyle ilişkilendirdi şu an notu. Devam ediyorum. Burada bana yine bir özetini sunuyor bu raporun. Gayet detaylı bir şekilde okunursa bir kişinin gün içerisinde neler yaptığı görülebilir. Projeyi buradan kaydediyoruz. Gün içerisinde bir rapor şey yapıldığı için, eklendiği için benim raporum şu an eklenmiyor. Çünkü aynı kullanıcı tarafından bir rapor eklenmiş. Mesela onu da göstermiş olalım. Geri geldiğimde bakıyorum raporlara. Benim tarafımdan evet burada bir rapor eklenmiş. Basıyorum. Bu raporu düzenleyelim. Tekrar işte az önceki işlemleri yapabiliriz burada. Evde değillerdi. Yani bir girilen rapor düzenlenebiliyor, silinebiliyor. Belli bir süreye kadar olacak bunlar tabii ki. İşte tesisat kontrolü diyelim dedik. Bunu da işte B projesiyle ilişkilendirelim. Bunu silelim. Depo düzenlendi densin. Devam edelim. Burada tekrar yine özetini gördüm. Bunu silmiştik ama orada bir hatamız olmuş. Onu düzeltiriz. Buradan raporu düzenliyoruz ve rapor başarıyla düzenlendi. Artık girdiğiniz zaman bu kişinin, bunu şirketteki herkes görüntüleyebiliyor. Bu kişinin o gün içerisinde yapmış olduğu bütün aktiviteler kayıt altına alınmış oluyor.
Buradan bildirimler zaten yeni bir bildirim geldikçe burada sürekli yine kayıt altında ve görüntülenebilecek vaziyette olacak. Seçenekler menüsünde de işte burada şifre değiştirme, posta değiştirme, işte eğer bir sıkıntı varsa uygulamayla bize de ulaşamadıysanız buradan yazıp bize direkt mail olarak geliyor burada yazılan şeyler. Uygulama hakkında bizim bilgiler. Buradan da bir de uygulamadan çıkış yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Eğer mesela parolanızı unuttunuz, hazır buraya gelmişken bunu da anlatayım. Parolanızı unuttunuz. Buradan mail adresinizi yazıp kendi mail adresinize parola sıfırlama linkini göndermiş oluyorsunuz.